seçtik, birleştirdik. Yani bu işime yarıyor mu bilmiyorum ama bu şekilde denemek istedim. Farklı bir yöntem diye, farklı bir şey diye. Bunu burada koyayım. Biraz karmaşık gözüküyor ama ya da şurayı bir alta taşıyalım, yani yana taşıyalım. Belki de şöyle. Bunu da bir alta taşıyalım şöyle. Çok daha iyi oldu sanki. Şöyle. Evet. Harika. Şimdi ne yapalım? Labirentimizi devam ettirebiliriz. Benzer bir şekilde bunları kullanacağım için ben bunu alıyorum. Yine kopyalıyorum alta. Şimdi farklı bir şey yapacağım. Bunu şöyle düzenleyelim. Çok dip dip olmasın. Ölçülerime giriyorum. Oluşan modeli hep birlikte göreceğiz şimdi. Daha iyi anlayacaksınız. 37,5. Evet. 2. Yani şurayı oluşturuyorum. Labirentin bir kısmını devam ettiriyorum burada. Bu değerleri daha önceden yapmış olduğum bir tasarım olduğu için direkt kısa, yani hızlıca girebiliyorum. Hatta burayı silelim de 12,5 dediğimiz yer, hatta 12 değil. Dur düşünelim. 12. Doğru mu girdik acaba? Neyse, o yanlışsa da daha sonra düzeltme şansımız var.
Nokta girmiş olduğumuz için daha sonra dönüp düzeltebiliyorum. Bunu şöyle yapmayı tercih ettim aynı değeri göreceğim için. Alt taraf yine aynı şekilde. Aynı değer. Evet. Buraya 13 girecektim sanırım. Yanlış girdik. Yanlış mı doğru mu? Bir dakika. Yok yok. Yükseklik. Şöyle baktığımızda aynen 12. Doğru girdik. Yani şu kısmı yaparken daha iyi anlaşılacak. Evet. Şimdi oluşturduğumuz şeyleri kontrol edelim. Evet. Bu, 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 bir de bu. Birleşimler iyi. Şimdi buraya gelelim. Biz X uzamında çalışacağız. X diyelim. Hop. Ve eksi değer çalışacağım yine. Eksi 1. Şöyle göstereyim. Olamaz. X dedik ya. Y diyecektik. Evet, şimdi oldu gibi. Evet, aynı bu şekilde. Yani şu kısmı oluşturdum. Labirent. Bunu bu şekilde devam ettireceğim. Bir de aynı şekilde şuradan gireceğim. Yani burada bir L yapacak kısmen. Yani yürüyüş yeri. Kapalı bir yürüyüş yeri gibi düşündüm ben orayı. Yine bunu kullanacağım için, yani bu tarz bir şey kullanacağım için ben yine böyle sadece değerleri girmek, değiştirmek istiyorum. Bu da çok hoş bir şey.
Burası 0. Burası 30. 2. Evet, çok güzel. Yani şu noktaya geliyor. Sonrasında bu noktaları birleştireceğim bir de. Şöyle söyleyeyim. Yani şurayı birleştireceğim aslında. Öyle söyleyeyim. Şurayı birleştireceğim. Hemen girelim. Daha iyi anlaşılır. 12 buçuk, 7 buçuk, 30. 7 buçuk, 12 buçuk, 7 buçuk, 2. Oo, harika. <laughs> Hemen oluştu. Yani değerler <laughs> belliydi zaten. Şimdi yine aynı şeyi kullanarak şuradaki yeri kapatacağım. Şöyle. Bu ve bu kalacak. Değişen sadece bu ve bu olacak. Bir de yön tabii ki de. Buranın değeri 7,5 değil 0'a. Y'si de 37 değil. Y'si de 15 olacak. Yanılmıyorum umarım. Şurayı seçti. Gördüğümüz gibi. Pek anlaşılmıyor. Şurada bir kırmızılık, her neyse. Devam ediyorum. Alt tarafı da x'i 0 yine. Y'si 15. Z'si yani yüksekliği de 2. Yani şu. Evet. Kapandı. Ay. Çok güzel. X yönünde X girelim. Evet. X yönünde bir birim ama bu. Bir birim bir kalınlık veriyorum. Evet, oldu. Bunları çok böyle dip dibe koymayayım. Birazcık da şöyle aralıklı. Evet. Güzel. Şurada bir tırmanma yerim vardı benim. Tırmanma yerimi yapayım.
Bu değil, bu değil. Buradan mesela şu değil. Şurada nokta girelim. Şu iki noktayı kullanacağım. İki nokta ve şu iki nokta belirliği kullanacağım. O yüzden şu ikisini almak istiyorum öncelikle. Şöyle taşıyalım. Şuraya. Sonra aynı şekilde şuraya bir şey koyalım. Biraz daha şöyle yakından. Bunu niye yaptım? İlk önce şu noktaları birleştireceğim zaten. Ve sadece y'si değişmiş olacak burada da. Y'leri değiştirelim. Y'lerimiz 45 olacak. Bakalım şöyle. Evet, oluştu. Şimdi noktalarımızı düzenleyelim. Şimdi bu nokta ile bu nokta şunu oluşturdu. Bu nokta ile şu nokta değil. Bu nokta ile şu nokta yine bir şunu değil de şununla değiştirelim. Hop. Bunu oluşturdu. Bu var elimizde, bu var. Başka bir şey zaten. Şu var. Şimdi bu nokta şu kenarı oluşturduk. Şu kenarı, şu kenarı, şunun ile üstteki şunun ile şunu birleştireceğiz. Evet, bunu da birleştirdik. Aynı şekilde buna da bir kalınlık vereceğim. Bunu hemen yan taraftan şöyle kopyalayalım hadi. Birleştirelim şu noktalarımızı. Y, evet, Y ekseninde. O, Y değil tabii ki de. Dur, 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 dur. Şunu değiştirelim. Buraya X, yani şöyle bir kalınlık olacak. X gireceğim. Ve X gireceğim yine. Çünkü şu üst yüzeyi oluşturmuştum ben. Şurada eksi yapalım hadi. Eksi 1. Şöyle oluşturduk bunu da. Çok güzel. Neyimiz kaldı? Üst tarafta tırmanma yerimiz kaldı. Onu da trambolin, tırmanma yeri ve burada basamaklarımız kaldı. Şimdi tırmanma yerine bakalım. Düşünelim.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Oraya gridler, yani grid derken seri yapacağım oraya. Daha kolay gelecek bana tek tek girmektense. Şöyle yapacağım. Zaten bunları yine kullanacağım için sadece koordinatları değiştireceğim ya da birleşim yerlerini değiştireceğim. O yüzden bunu yine alacağım ben. Direkt koordinatlara girebilirim. Koordinatlarım belli zaten. 25, 37,5, 21, pardon 20.1. Bunu galiba kabul etmeyecek. Heh, etti. Evet, şu üst nokta, bu üst nokta, yani şuraya bir tane dikdörtgenler prizması koyacağım. Hatta dikdörtgenler değil, kare prizma olacak ve bunu devam ettireceğim seri şeklinde. 25, artık şu kenarı kullanıyoruz. 45 olacak burası. Ve 20.1 bu. Evet. Sonrasında bunları yarım birim, tabii girmiyor. 24.5 gireceğim. 0,5 birim gibi düşünebiliriz. 37, buna da 37.5 diyeceğim. Şuradakine girdim burada. Yüksekliklerim hep aynı. 20.1 şeklinde.